Herkese merhaba. Bugün size Venüs'ü astrolojideki anlamı ve bize neyi anlatıyor olduğunu anlatmaya çalışacağım. Venüs gezegeni bizim para ile olan ilişkimizi, para kazanma şeklimizi, değerlerimizi, sahip olduğumuz varlıkları, konfor alanlarımızı, huzuru, güzelliği, sosyal yaşamları, sanatsal yeteneklerimizi ve bizim sevgiyi nasıl aldığımızı, nasıl verdiğimizi ve sevgiyi ne şekilde hissettiğimizi anlatır. Bugünkü konu başlığından da anlayacağımız üzere Venüs'ü sevgi alanından ancak bu sevgi dünyevi anlamda olan ego sevgisi değil de manevi taraftan olan koşulsuz sevgi başlığı bağlamında inceleyeceğiz. Şimdi konuya koşulsuz sevgi alanından paylaşımda bulunmadan önce size konuyu egosal, yani Venüs burcunun bize verdiği sevgi bağlamı, yani Venüs'ün bize verdiği sevgi bağlamında aktarayım. Ne demek istediğimi birazdan daha net bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle küçük yaşlarımızdan beri egomuz ile nasıl da sevgi alıp vermek istediğimizi ve bu konuda da sevgiye, yani koşulsuz olan sevgiye ulaşamamamıza neden olan birkaç cümle üzerinden Venüs'ü ve egolarımızın sevgi anlayışını inceleyelim. Hepimiz küçüklüğümüzden beri şöyle cümleler kuruyor olabiliriz. Venüs'ü koç olanlar, babam, annem beni hiç sevmiyorlar ve çocukluğumdan beri beni hep abimle kıyaslıyorlardı diye düşünebilirler. Venüs'ü boğa olanlar, ailem bir kere bile bana sarılmadı, beni öpmediler, beni okşamadılar, beni koklamadılar, bana hiç sevgi göstermediler diye düşünebilirler. Venüs'ü ikizler olanlar, annem beni hiç karşısına alıp konuşmadı, sohbet edemedik, hiç paylaşımımız yoktu, sevmedi beni. Venüs'ü yengeç olanlar, annem beni dışarıya gönderiyordu, hiç merak etmiyordu, evde de sana yardım edeyim dediğimde sen git ders çalış kızım diyordu ve benimle vakit geçirmek istemiyordu. Venüs'ü aslan olanlar, babam beni hiç takdir etmedi. İnsan bir iki güzel söz söyler, iltifat eder, hiç sevgi göstermedi.
Venüs'ü Başak olanlar, annem benimle hiç ilgilenmedi, bana yardımcı olmadı, hiçbir şeyimi düzenlemedi, hiçbir sorunum ile uğraşmadı, derslerime yardım etmedi. Venüs'ü terazi olanlar, ailem hep hakkımı yedi, kardeşimle aramızda hiç adalet bulamadılar. Venüs'ü akrep olanlar, babam benimle hiçbir sırrını paylaşmazdı, hiç yakın olamadık onunla, beni sevmedi diye düşünebilirler. Venüs'ü yay olanlar, annem benimle hiç gezmedi. Ben istedim ki yeni yerler gezelim görelim. Hiç istemedi benimle bir şeyler yapmak. Venüs'ü oğlak olanlar, babam bana hiç saygı göstermezdi. Çok çabalardım ama bana sen çok başarılısın hiç demedi ve başarılarımı hep küçümsedi. Venüs'ü kova olanlar, ailem beni çok kısıtladı. Tüm yapmak istediklerimi engelledi. Beni sevselerdi benim istediklerimi yapmam için rahat bırakırlardı. Venüs'ü balık olanlar, annem bana hiç şefkat göstermedi, duygularımı anlamadı, beni olduğum gibi sevemedi, hiçbir hayalimi desteklemedi gibi cümleler duyabiliyoruz. Özellikle astrolojik danışmanlıklarımızda. Örneğin bu cümlelerden de anlayacağımız gibi Yaradan bizim Koç burcumuzun, Boğa burcumuzun, ikizlerimizin, yengecimizin, Aslan, Başak, Terazi vesaire gibi tüm burçlarımızın özelliklerinin aktive olması için bize bir oyun kuruyor aslında. Bu oyunu şöyle açıklayabiliriz belki de. Yaradan bize bu noktada yaşamda eksik hissedeceksiniz ki yaşamınızda sevgi dediğimiz bu noktaları aktive etmek ve bunları ortaya çıkarıp Venüslerimizi canlandırmaya çalışmak için mücadele edeceksiniz demektedir. Ve evet, zaman içerisinde büyüyüp gelişip kendimizi bulup bir aile veya bir arkadaş çevresi oluşturup Venüslerimizi ailelerimizden alamadığımız egosal sevgi alanları ile kullanmaya başlayacağız. Ki bu çok normaldir ve mükemmeldir. Ve işte o zaman bu cümleler şu şekilde yeni formatına dönüşecektir. Ancak bu yeni dönüşen formatta da bir başka tehlike yatmaktadır. Haydi gelin örnekleyelim. Diyelim ki sizin Venüs'ünüz Koç olsun ve siz çocuklarınızı hiç kıyaslamayın ve onlara sürekli özgürlük verin ve kendi kendinize de işte sevgi böyle gösterilir diye huzurlu mutlu olun. Peki ya bir çocuğunuzun Venüs'ü yengeç ise siz ona özgürlük vermek için ona istediğini yap dediğinizde o size tamam ama beni hiç merak etmiyor musun sen diye cevap verebilir.
Diyelim ki Venüs'ünüz boğa ve siz size hiç sarılıp dokunulup öpülmediğinizden şikayetçi olduğunuz için çocuğunuzu sürekli öpüp koklamak istiyor olabilirsiniz. Ancak çocuğunuzun Venüs'ünde Başak var ise sizin ona gösterdiğiniz bu yakınlık ve bu kadar temas edebilmek için yeteri kadar temiz olmadığınızı düşünebilir. Veya Venüs'ünde Kova varsa o zaman onu çok sıkıştırdığınızı düşünebilir. Örneğin sizin Venüs'ünüz ikizler ve çocuğunuzla sürekli bir şeyler konuşmak, paylaşmak istiyorsunuz. Ancak çocuğunuzun Venüs'ü akrep ise o sizin sürekli boş konuştuğunuzu ve yüzeysel konuştuğunuzu düşünüp sizin kendisine sürekli bir şeyleri, boş şeyler anlattığınızı düşünebilir. Mesela Venüs burcunuz yengeç olsun. Yani siz çocukluğunuzdan beri yalnız kalmak istemediğiniz, yeterince merak edilmediğiniz ve size yeteri kadar destek olunmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Ve çocuğunuza da bu şekilde davranmaya çalışıyor iken çocuğunuzda Venüs Koç var ise siz çocuğunuzu her arayıp merak ettiğinizde veya ona her yardım etme isteğinizde çocuğunuz "Anne ben hallederim, sen bana bırak, beni biraz rahat bırak lütfen artık" diyebilir. Veya aslan ise Venüs'ünüz, siz küçükken ailenizin sizinle oyun oynamadığını düşünüyor ve siz de çocuğunuzla oyun oynamak, onunla müzik açıp eğlenmek, belki onunla sanat eserleri yaratmak isterken çocuğunuzun Venüs'ü Oğlak ise sizin yaptığınız bu eğlenceli, eğlenceli hareketleri aslında anlamsız gülüşmeler ve saçma sapan bir eğlence anlayışınız olduğu anlamında bir düşüncesi olup sizi eleştirebilir. Devam edelim örnekler vermeye ki kafalarımız iyice açılsın. Venüs Başaklar çocuklarına küçüklükten gelen sevgi eksikliğini kapatmak için çocuklarının her şeylerini düzenleyip tüm sorunlarını çözmek ve sürekli onlara hizmet etmek isterlerken Venüs'ü balık olan bir çocuk sürekli işine karışıldığını ve sürekli rahatsız edildiğini, her şeyin düzenli olmasından rahatsızlık duyduğunu söyleyebilir. Venüs'ü terazi olanlar çocuklarına sürekli dengeli bir yaklaşımda bulunarak çocuklarını güzelleştirmek için şık şık giydirmek gibi çabaları olabilecek ve bunu da çocuklarını sadece sevdikleri için yaptıklarını düşünecekken aslında çocukların Venüs'ü Başak olduğunda çocukları tarafından sürekli farklı şeyler giydirilerek sürekli kıyafetlerimi değiştiriyorsun denilerek eleştirilere maruz kalabilir. Veya çocuklarının yaşam ve kendileriyle ilgili eleştiri ve yargıların olmasını anlamayabilirler.
Venüs akrepler derinlemesine bir sevgiyle çocuklarına sırlarını paylaşmak isterlerken çocukları Venüs kova olup bu yakınlıktan hiç memnun olmayıp sürekli özgürlükleri için anne ve babalarıyla aralarına mesafe koymaya çalışabilirler. Eğer Venüs yay iseniz siz çocuklukta gezip görüp yeterince inançlarınızı yaşayamamış olabilirsiniz. İşte bu noktada çocuğunuza da bu yaklaşımdan sevgi gösterdiğinizi düşünürken belki de Venüs boğa olan çocuğunuzu inançlarınız ile çok sıkmış veya ona sarılmayarak ona özgürlük verdiğinizi düşünürken o size onunla gezip tozmanız yerine sizinle bir yerlerde kafede oturmak ve sürekli ona sarılmanızı, öpüp koklamanızı istiyor olabilir. Eğer çocukluğunuzdan sevgi olarak oğlak anlayışı getirdiyseniz, çocuğunuza sürekli sorumluluklar verip onda saygı uyandırabilmek ve ona sevginin saygınlık ve sorumluluk ile büyüyeceğini göstermeye çalışıyorken, o size sizinle uzun saatler konuşmak, sohbet etmek, farklı insanları size anlatmak isteyen bir Venüs ikizler olabilir. Diyelim Venüs'ünüz kova ve siz çocuğunuza sürekli hümanizmi, paylaşmayı ve herkesin fikrinin ne kadar da değerli olduğunu anlatmaya çalışıyor ve çocuğunuzu bu anlayış ile sevginizi gösterme yaklaşımında bulunuyorken, çocuğunuz eğer Venüs'ü yay ise sizin yeterince onun fikirlerine ve inançlarına saygı duymadığınız için onu sevmediğinizi düşünebilir. Örneğin Venüs'ünüz balık ve siz küçüklüğünüzde hiç ailenizle beraber müzik dinlemediniz ve hiç sanat ile uğraşmadığınız için çocuğunuza sevgi diye bu noktadan yaklaştığınızda Venüs'ü koç olan çocuğunuz hiç benimle ilgilenmiyorsun, sürekli bir şeyler dinliyoruz, saçma sapan resimler yapıyoruz, sen ben spor yaparken hiç beni izlemiyorsun diye söylenebilir. Demek ki ne yaparsak yapalım olmuyor. Ve sevgi verebildiğimizi düşündüğümüz halde bile aslında eksik kalabiliyoruz. Ve Yaradan bizden daha üstün olduğu için ve bize çok daha fazla oyun açabiliyor. Peki bu noktada ne demeye çalışıyoruz? İşin aslı şu. Tek çare insanın tüm özelliklerini ve davranış biçimlerini anlatan ilimlerden, ki astroloji bu noktada çok kafa açıcı bir ilimdir, tüm çeşitliliği görüp herkesin her şekilde nasıl sevgi gösterdiğini anlayıp koşulsuz sevgi alanına gelebilmesi için farkındalığını geliştirebilmesidir. Az önceki örneklerden de gördüğünüz gibi, yaparsak yapalım, mükemmel bir sevgi, yani egosal anlamda mükemmel bir sevgi yaşayamıyoruz. Çünkü doğum haritamız bizim fıtratımızı, karakter özelliklerimizi, egomuzu ve bu dünyada nasıl bir karaktere sahip olduğumuzu anlatmaktadır. İşte bu noktada da egoyu aşmak, yani kendini tanımak ve bütünsel sevgiye ilerlemek çok önemli olacaktır. Ancak astroloji ilmiyle almış olduğumuz bilgilerle ve Venüslerinizi ve çocuklarınızın Venüslerinin özelliklerini oldukça iyi tanıdığınızda işte şimdi koşulsuz sevgi alanını aktive edebilmeye başlayacaksınızdır. Çünkü artık 12 burç alanında insanların nasıl sevgi ihtiyaçları olduğunun ve nasıl bir sevgi anlayışlarının olduğunu görebilmeye başlayacaksınızdır. Konuyu Venüs ile ilişkilendirip astrolojik manada da açmaya devam edelim. Anne ve babanızdan sevgi almamış olduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz. Sizin duygusal ihtiyaçlarınızı karşılamadıklarını düşünüyor olabilirsiniz. Sizin sevgi anlayışınız ile anne babanızın sevgi anlayışının farklı olduğunu görüp anlamaya gayret ettiğinizde herkesin aslında birbirini sevmeye çalıştığını görüyor olacaksınız. Dünyevi anlamda da cümlelerin altındaki anlamları daha iyi okuyabiliyor olacağız. Bir örnekte kendi ailemden sizlere aktarmak istiyorum. Benim babamın Venüs'ü Kova. Ben küçükken babamın bana sevgisini gösteremediğini düşünürdüm. Ben istediğim sevgiyi ondan bir türlü alamadığımı düşünürdüm. Bakın burası önemli. Ben alamazdım diyorum. Çünkü ben aslında babamın bana kendi sevgi anlayışıyla sevgi gösterdiğini daha sonra bu konuları anlayınca anladım. Küçük yaşlardayken babamın beni çok sevmediğini düşünürken daha büyüyünce babamın doğasını ve kimyasını anladım. Ve aslında bana çok sevgi gösterdiğini gördüm. Hatta tek yaptığının kendi fıtratı ve kendi egosal sevgi anlayışı ile sevgi göstermek ve kardeşim ve beni hayata hazırlamak olduğunu anladım. Biz küçükken, yani ben ve kardeşim yemek masasında babam kardeşimle bana sürekli matematik bulmacaları sorardı ve bize bilimden, teknolojiden bahsederdi. Öyle hikayeler anlatırdı.
Annemin Venüs'ü ise ikizler olduğu için annem de benimle sohbet etmek, konuşmak, hatta dedikodu yapmak, bıtı bıtı bir şeyler söylemek istiyordu. Çünkü benimle sözel bir şeyler paylaştığında benimle sevgisini paylaşıyordu. Ben ise zaman zaman annemle konuşmak, sohbet etmek, zaman zaman babamla matematik problemleri çözmekten zevk alsam ve bunlar benim ilgimi çekse de çoğu zaman ben babamdan ve annemden başka bir, yani kişisel haritamın bana getirdiği egosal sevgimin beklentisi içinde olurdum. Çünkü benim Venüs'üm Koç. Ve ben küçükken her zaman aslan kızım sen evlatların en iyisisin, sana çok güveniyorum, sen her şeyi halledersin, her şeyle çok güzel mücadele edersin, seni çok seviyorum gibi cümleler duyma beklentisi içinde olurdum. Ancak şimdi anlıyorum ki o sadece benim egosal sevgi anlayışımmış. Bunu şimdilerde bu astroloji ilmi sayesinde çok net bir şekilde görebiliyorum aslında. Ve buradan da babamı ve annemi bir kez daha öpüyor ve onları çok sevdiğimi tekrar dile getiriyorum. Eğer bizleri birer anne ve baba olarak dinliyorsanız, astroloji sayesinde şu anda çocuğunuzun Venüs burcuna ve kendi Venüs'ünüzdeki burca bakarak çocuğunuzun ve sizin ona nasıl bir duyguyla yaklaştığını ve onun aslında nasıl bir duyguyu sevgi olarak kabul ettiğini görebilirsiniz. Ve bu farklılıklara bakarak sevgi anlayışlarındaki farkları kapatabilirsiniz. Mesela sizin Venüs'ünüzde Başak vardır. Siz çocuğunuzun odasını toplamaktan, onun eşyalarını hazırlamaktan çok hoşlanıyorsunuzdur. Ona böyle sevgi gösteriyor olabilirsiniz. Çocuğunuzun Venüs'ü yaydır. Dağınık olmayı seviyordur. Belki eşyalarına dokunulmasını istemiyordur. Çocuğunuz eşyalarımı karışma dediğinde o çocuk beni sevmiyor diye düşünebilirsiniz. Zaten az önce bu örneklerde bolca verdik. İşte astroloji ilmini bildiğinizde, insanın yani egomuzun beklentilerini anladığınızda aslında haritanın da üstüne çıkmaya başlayacaksınız. Ve koşulsuz sevgiyle öz sevgi ve farkındalıkla beraber yeni bir sevgi inşa etmeye başlayacaksınızdır. Tabii bu biraz zaman alabilir. Bu o kadar da anlatıldığı kadar kolay olmuyor olabilir. Bir de işin diğer tarafı var. Şimdi annem babam beni dövdü diyenler de olabilir. Ki lütfen dikkatle dinleyin bu kısmı.
Biz bu noktada bu davranış biçimlerini savunmuyoruz. Sadece olaylara astrolojik bir çerçeveden baktığımızda belki bir ihtimal çocuğuna sert davranan bir insanın Venüs'ünde çocuğuna çok disiplin verecek bir enerji olabilir. Mesela Venüs'ü Oğlak olabilir. Disiplin anlayışı sert olabilir. Çünkü Venüsleri aynı olan kişiler arasında bile farklılıklar vardır. Biliyorsunuz burçların dualitede negatif tarafları var, pozitif tarafları var. Ve bir Venüs Oğlak disiplinli sözle verirken başka bir tanesi eğer siz onun sözünü dinlemezseniz sizi sert davranarak disipline etmeye çalışıyor olabilir. Tekrar ama tekrar altını çizerek söylüyorum ki bu davranışları onaylamıyoruz. Bir kavramı anlatmaya çalışıyoruz. Böyle olaylar ilahi planın takdiridir. Bize sadece astrolojik bir okuma yapmak düşer. Bizleri ve olayları yaratan ilahi plan. Bizleri ve olayları yaratan yaratandır. Takdir yalnız O'nundur. Buraya kadar egosal anlamda Venüsyen etkilerle kişisel sevgiyi anlattık. Şimdi biraz da koşulsuz sevgiyi anlatalım. Venüs'ü Başak olan biri sizin etrafınızı derleyip toplarken, size yardımcı olmaya çalışırken, size sevdiğini göstermeye çalışıyorsa, aynı Venüs Başak sizi eleştirip yargılayarak daha mükemmele ulaşmanız için sizi yaşamda itiyor, aslında size sevgi gösteriyor olabilir. Onun sevgi dili içinde mesela diyor ki, benim çocuğum en iyisi olmalı. Ben onu iyileştireceğim ki en güzelini, en iyisini yapsın. Çocuğun gelişimi için yapıyorum her şeyi. Venüs'ü Oğlak çocuğuna sert davranıyor, dövüyor da olabilir. Tekrar söylüyorum, bunun iyi bir şey olduğunu anlatmıyorum. Dünyanın gerçekleri içerisinde bu da var. Ve bu anne baba da çocuğunu aslında seviyor diye anlatıyoruz. Aslında evladını topluma hazırlıyor. Bak diyor, toplum böyle bir yer. Sen güçlü olmazsan, doğruların olmazsa çok canın yanar. Sen böyle olacaksın, sert olacaksın. Kimseyle başın belaya girmez ve güçlü olursun. En doğru hareketler yapan, en düzgün insan olursun diyor olabilir.
Raydan çıkmadığında, doğru insan olduğunda toplumda saygınlık kazanırsın, sözüne güvenilir olursun diyor olabilirken siz ise bir Venüs ikizler olarak bana niye sert davranıyor, benimle neden konuşmuyor, bana anlatsa ben anlarım, söz dinlerim diyebilirsiniz ki bunda çok haklı olursunuz. Sen bana vurdun, ben ne yaptım, benim yanlışım ne onu söyle diye kendi egosal sevgi anlayışınıza göre çok haklı bir beklenti içinde olabilirken anne veya babanız çok konuşma, sus ve dediğimi yap diyebilir. Siz babam beni sevmiyor dersiniz, şunu eklemeniz gerekiyor. Konu annemiz, babamız, çocuğumuz olduğunda onları olduğu gibi kabul etmemiz gerekiyor. Koşulsuz sevgi için. Birbirinizi aslında sevdiğinizi anlamanız gerekiyor. Fakat konu ikili ilişkilere gelince o beni eleştiriyor, yargılıyor, sert de davranıyor. Ama ben sevgi istiyorum, sarılmak istiyorum diyebilir. İnsanlar aradaki farklar yüzünden. Bu durumda aynı sevgi dilini konuşamamak bu iki insan için çok zorlayıcı bir durum ise her şeyi olduğu gibi anlayıp, kabul edip ama tabii ki yollarımızı ayırabiliriz. Koşulsuz sevgide karşı tarafın nasıl sevgi verdiğini anlamak sizin için yeterli değilse veya ilişki içindeki isteklerinize uymuyorsa tabii ki bu insanla yollarınızı ayırmak sizin tercihinizdir. Aslında anne babamızla ilişkimizde bundan çok farklı değil. Anne babanızla sevgi diliniz birbirine uymuyor olabilir. Yetişkin bir insansınız. Zaten bir arada yaşamak zorunda değilsiniz. Sadece onların nasıl insanlar olduklarını bilmeniz yeterli. Herkes ve hepimiz kendi içimizdeki enerjileri dışarı vuruyoruz. Onların sevgi dilini anladığınız vakit aslında onları zaten anlamış olacaksınız. Bunu anladığınızda evren size bu noktadan yardım ediyor olacaktır. Oradaki koşulsuz sevgiyi de bu şekilde açacaksınız. Venüs'le baktığınızda dünyaya her şey saf sevgidir. Hani cenazeden sonra ortalığı temizleyen kadınlar olur bazen. Birileri de ya insan o kadar acı içindeyken temizlik mi yapar diyebiliyor ya. İşte orada aslında kadın Venüs Başak olabilir. Ve onun misafirlerinin sevgisini, saygısını gösterme yöntemi temizliktir. O ortalığa sadece sevgi katmak istiyor olabilir.
Mesela Venüs'ü koç olan bir kadın çocuklarına özgürlük tanıdığı için etrafından eleştiri alabilir ve şöyle cümleler duyabilir. Sen çocukları çok başıboş bırakıyorsun. Halbuki kadının sevgi vermek şekli özgürlük vermek olabilir. Hatta bu kişinin Venüs yengeç bir kızı var diyelim. Ve kız annesine, anne sen beni hiç merak etmiyor musun? Annesi kızına, kızım hiç olur mu öyle şey? Ben sen rahat et istiyorum sadece diyebilir. Ama tam bu noktada haritayı aşabilir ve siz çocuğunuzun hangi sevgiye ihtiyacı olduğunu bildiğinizde ve karşılıksız olarak onun sevgi ihtiyacını karşıladığınızda hem çocuğunuzu mutlu ediyor hem kendinize yeni bir sevgi anlayışı katıyorsunuzdur. Ve evren de sizin sevgi ihtiyacınızı karşılamaya başlıyor. Sevginin karanlık ve aydınlık tarafları da var. Ama siz size yapılan her şeyin nasıl da sevgi yüzünden olduğunu görebilirseniz artık hiçbir şekilde değersiz ve sevgisiz hissetmezsiniz. Her zaman aydınlık içinde olursunuz. Son bir örnek verelim ve sonra bu geniş kavramlı konuyu kapatalım. Şimdi düşünün, bir annenin Venüs'ü Başak. Oğlunun odasını topluyor ve onu sevdiğini söylüyor. Oğlan odaya geliyor, Venüs'ü Boğa. Annesine sarılmak, öpmek istiyor. Anne kendisini temiz hissetmediği için oğlum önce yıkanayım diyor. Oğlan öyle kalıyor orada. Bakın burada iki kişi birbirlerine sevgi göstermek istedi. Gösteremediler. Mesela bir erkeğin Venüs'ünde ikizler var. Sevgilisi ile konuşmak istiyor. Sohbet etmek istiyor. Ama kadının Venüs'ü aslan. Gelsene beraber dans edelim diyor. Adam birbirimizi duyamıyoruz. Şu müziği kapat diyor. Kadın ama hiç benimle dans etmiyorsun diyor. Birbirlerine sevgi göstermeye çalışıp başaramıyorlar. Bütün davranışlar ve her şey sadece sevgiden oluyor. Bütün kavga sevgiyi alıp verememekten oluyor. Herkesin anne babası onu seviyor ve kesinlikle sevgisini gösteriyor. Sonuç olarak aklınıza gelecek her türlü aksiyon, davranış, dünyadaki her şey sevgi arayışından ve kişilerin sevgisini dünyaya gösterme derdinden kaynaklanıyor. Ama tabii biz bunları egosal sevgimizle bakıp göremiyoruz ve anlayamıyoruz ki bu da oldukça normal oluyor. Ama egosal sevgiden eğer çabamız ile koşulsuz sevgiye ilerleyebilirsek, işte o zaman evren veya Yaradan tarafından yaratılışımıza uygun olarak gideceğimiz yol bizim önümüze serilmeye başlıyor.
Ve her daim olaylara ve durumlara sevgiyle yaklaşabiliyor ve dünyayı daha derinlemesine görebiliyoruz. Sizler de koşulsuz sevgi yolculuğuna çıkmak istiyorsanız ve birbirinizle olan sevgi farklılıklarınızı, birbirinize nasıl sevgiyi alıp veremediğinizi anlamak istiyorsanız bana erdoesra@gmail.com veya Instagram Esra Erkoç adreslerinden ulaşabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.